Bozuk olacak ve bozulacaktır. Dolayısıyla bize lazım olan evvel emirde sağlam bir akide ve efendim sağlam bir iman, efendim Allah'a bir bilmek, bütün gücü ona isnat etmek, ondan başka hiç kimsenin güç kuvvet sahibi olmadığını bilmektir. Birinci olarak efendim yapılacak iş budur. Şeyhin, ya şeyhin de onun kuludur yani. Yani ona da ona da böyle bir güç isnat edip de efendim o şöyle uçar, böyle uçar, benim şeyhim şöyle yapar, efendim haşa ki, haşa ki, efendim e, sanki onu böyle bir uluhiyet noktasına oturursan şeyhine en büyük kazığı atmış olursun. Ve kendine, şeyhini bırak, şeyhin ondan masumdur, kendine kazık atmış olursun. Şeyhin ne yapabilir? Ancak sana yol gösterir. Oğlum bak, biz biz bu, bu, bu efendim her ne bulduysak kulluktan bulduk. Ne bulduysak secdede bulduk. Ne bulduysak Allah'a itaatte bulduk diyecek şeyin sana. Başka bir şey diyemez. Eğer bir adam kıbleyi, kıb, kıbleye kendisini oturtur da kendisini kıble olarak gösterirse, haşa ki Allah ve Resulünün efendim e, bulunmaz, bulunduğu izzet ve şeref makamına kendisini koymaya gayret ederse, o adam, o adam şeyh değil, şeytan olur o zaman. Allah korusun. Dolayısıyla sen de eğer böyle bir, böyle bir itikat sahibi olursan hem kendine hem şeyhine hem cemaatine zarar vermiş olursun kardeşim. O yüzden efendim kul kuldur, Allah Allah'tır. Peygamber efendim Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın ve enbiyanın ve bütün mürsel nebilerin yerleri efendim yerli, yerli yerincedir. Ama Allah birdir, eşi, benzeri ve şeriki yoktur ve ondan başka güç, kuvvet sahibi yoktur. Bütün, bütün şafilerin, bütün şefaat edicilerin şefaati ancak onun iznine, onun iznine dahildir. O, o efendim kuvvet ve kudret sahibi olarak izin vermediği müddetçe, kuvvet ve kudret sahibi olarak efendim bahşetmediği müddetçe hiçbir kimsede, hiçbir efendim efendim fanide güç ve kuvvet yoktur. İtikadımız bu.